Gökdoğan kanalından merhabalar. Daha fazla güncel içerik için kanalımıza abone olup oynatma listelerimize göz atabilirsiniz. Türkiye'nin savunma sanayisindeki gözbebeği Aselsan'dan Bahreyn'e silah sistemi ihracatı gerçekleşecek. Körfez ülkelerine gerçekleştirdiği son uzaktan komutalı silah sistemi ihracatının yanı sıra on yılı aşkın süredir Körfez pazarında varlık gösteren ASELSAN, geçen yıl yakaladığı satış ve üretim rekoru performansını iki bin yirmide de sürdürmeyi hedefliyor. Aselsan'dan yapılan açıklamaya göre Bahreyn'in deniz platformu kullanımına yönelik olarak uzaktan komutalı silah sistemlerinin ihracatına ilişkin bu ülkeyle yeni satış sözleşmesi imzalandı. Şirket, geçen yıl yakaladığı satış ve üretim rekoru performansını iki bin yirmide de sürdürmeyi hedefliyor. Körfez ülkelerine gerçekleştirdiği son uzaktan komutalı silah sistemi ihracatının yanı sıra on yılı aşkın süredir Körfez pazarında varlık gösteren ASELSAN, bölgeye doğrudan satış, teknoloji transferi programları, yerel üretim ve ortak girişim şirketleri aracılığıyla savunma ve teknoloji çözümleri sunuyor. Körfez İşbirliği Konseyi üyesi ülkelere ve özellikle Bahreyn'e yönelik gelecek dönemde yatırım ve işbirliği alanlarını geliştirmeyi hedefleyen ASELSAN, sürdürülebilir büyüme stratejisinin sonucu olarak çeşitli kara ve deniz platformlarında kullanılabilen farklı konfigürasyonlarda geliştirdiği uzaktan komutalı silah sistemlerini yirmi farklı ülkenin kullanımına imkan sağladı. Kaynakça kısmımıza açıklamalar bölümüne ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için içten yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.